Liglerin bitmesine iki ay kala kulüpler takımlarını güçlendirmek için yavaş yavaş çalışmalara başladı. Osimhen'in bonservisini almak isteyen Galatasaray, takımı gençleştirmek isteyen Fenerbahçe, yeni bir kadro yapılanmasına girecek olan Beşiktaş ve yeni hocasıyla yeni sezonda şampiyonluk yarışına girmek isteyen Trabzonspor, kadrodaki eksiklerini tamamlayarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda sıkı bir mücadele vermek istiyor. Kulüpler sadece kadrolarını güçlendirmek için değil, taraftarını heyecanlandıracağı forma satışlarından gelir elde edeceği ve hem takımının hem de Süper Lig'in kalitesini artıracağı yıldız transferleri yapmak için de piyasaya bir yarışa girmiş olacak. Hazır transfer dönemi yaklaşıyorken sezon sonunda takımından ayrılması muhtemel, hatta Süper Lig'e gelse şaşırmayız dediğimiz beş yıldız futbolcuyu anlatacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. beş numara Van Dijk. Liverpool ile birçok kupa kazanan ve takımın artık efsaneleri arasına girmeyi başaran Van Dijk çok yüksek bir ihtimalle sezon sonu İngiliz kulübüyle yollarını ayıracak. iki bin on sekizde Southampton'dan Anfield'a ayak bastığı ilk günden bu yana yediden yetmişe herkesin sevgisini kazanan Hollandalı'nın şu an piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro. Yaklaşık olarak on üç milyon pound maaş alan Van Dijk, Türkiye için hiç de uzak bir transfer değil. otuz üç yaşındaki tecrübeli stoper ikna edildiği takdirde Türkiye'ye transferi gerçekleşebilir. dört numara Marco Verratti. on iki sezon boyunca Paris Saint-Germain forması terlettikten sonra El Arabi'ye transfer olan Marco Verratti'nin yıl sonu sözleşmesi sona eriyor. Arabistan'da kalmayacağı konuşulan yıldız orta saha için Türkiye'den bir takımın temas kuracağı iddia edildi. Bu sezon gösterdiği performansla takdir toplayan ve Avrupa'ya gitmek için mücadele eden Samsunspor'un İtalyan oyuncuyla transfer masasına oturacağı konuşuluyor. Eğer Verratti Avrupa futboluna dönmek isterse bu transferin gerçekleşme oranı bir hayli yüksek. üç numara Nelson Semedo. Türk takımlarındaki en büyük sıkıntılardan biri de bekler. Takımda yıllarca oynayacak kaliteli bir bek bulmak gerçekten çok zor. Ancak sezon sonu takımıyla sözleşmesi bitecek olan otuz bir yaşındaki Nelson Semedo gideceği takımda uzun yıllar bek aratmayacak türden bir futbolcu. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Nelson Semedo sağ bek ihtiyacı olan Türk kulüpleri için biçilmiş bir kaftan. iki numara Alexander Lacazette. Mali açıdan büyük sıkıntılar yaşayan Lyon'da yavaş yavaş yaprak dökümü başlıyor. Kulüpten ayrılacak oyuncular açısından Lacazette birinci sırayı çekerken Türk kulüpleri şimdiden Fransız golcüyü radarına almış durumda. Bu sezon Lig birde on, Avrupa Ligi'nde üç gol atan Lacazette için Ekim ayında Fenerbahçe, Kasım ayında da Beşiktaş temas kurmuştu. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan Lacazette'in Türkiye'ye gelmeyi istemesi halinde Fenerbahçe ya da Beşiktaş formasını giymesi muhtemel. Ve bir numara. Artık yavaş yavaş sona doğru gelelim. Bir yandan ligde ve kupada şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'da, diğer yandan Kevin de Bruyne heyecanı yaşanıyor.
Belçikalı on numara yaptığı açıklamada sezon sonunda Manchester City'den ayrılacağını resmen ilan edince sarı kırmızılı yönetim vakit kaybetmeden harekete geçti. Galatasaray şampiyon olması halinde Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Cimbom, De Bruyne'un ikna etmek için vatandaşı Mertens'i devreye sokacak. Galatasaray transferi gerçekleşirse Süper Lig'de sezonun flash transferi olabilir. Peki sezon sonu siz takımınıza hangi oyuncunun gelmesini istersiniz? Yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.